Evet. Selamünaleyküm. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi yessir ve la tuassir. Rabbi temmim bil hayr. Ey Rabbim sen işimizi zorlaştırma, kolaylaştır ve işimizin sonucunu hayırlı eyle. Bütün öğrenci arkadaşlarıma, bütün öğrenci kardeşlerime, beni seven sevmeyen hepsine zihin açıklığı nasip eyle. Hayatlarını piri pak eyle. İstediklerini ver ya Rabbim. Bütün oyuncaklarını onlara nasip et. Onların yüzünü soldurma, ağlatma. Amin. Siz de amin deyin. Bekliyorum. Allah razı olsun. Evet. İki esre tenvin. Az önce ne demiştik? Bir önceki videoda daha doğrusu. İki üstünlü ise en. İki esreli ise in. İki ötreli ise ün. En, in, ün. Hemen kısaca bunu da bir çizeyim ben. Yine hangisiyle yapalım? C ile yapmayacağım. Çünkü cin çıkıyor ortaya. Korkanlarımız olabilir. Dal harfiyle yapayım. Dal harfi, tamam mı? Altına bir esre koydum. Ne oldu? D. Bir esre daha koydum. Bu ikinci esre neyi ifade ediyordu arkadaşlar? Bu ikinci esre neyi ifade ediyordu? N harfini. Bizim Türkçe'de bildiğimiz N harfini ifade ediyordu. Bir tane daha N koydum. Ne oldu bu? Din. Hangi din? İslam dini. Rabbim bize dinimizden ayırmasın. Evet. Şimdi okumaya geçebiliriz. İn, bin, tin, sin, cin, hin, hin, din, zin, rin, zin, sin, şin, sin, din, tin, zin, in, gin. Biraz hızlı gittim. Hakkınızı helal edin. Fin, qin, kin, lin, min, nin, vin, hin, yin. Devam. Bir uğur böceğimiz var. Bir kurbağamız var. Derste bunlarla ilgili size çok şaka yapıyorum. Hakkınızı helal edin. Aslında hiçbiri sizin için söylenmiş şeyler değil. Ama siz tabii ki gülmek, eğlenmek için, hakaret anlamında değil. Evet, hemen bunları okumaya geçelim. Bismillahirrahmanirrahim. Nasin, ilmin. Biraz büyüteyim ben. Belki telefondan izleyenler olabilir. Evet. İlmin, hadin, hurin. Bu arada arkadaşlar gözlerinizde bir problem yok. Sayfanın burası bulanık çıkmış. Gözlerinizde sıkıntı yok. Hurin, Rabbin, ecrin. Görüyorsunuz. Rabbin, ecrin, mesedin, mesedin, beytin, beytin. Şedde ile cezimi tekrar tekrar anlatmak istemiyorum. Zaten artık bu videoyu izliyorsanız demek ki şedde ve cezimde problem kalmamış. Hamdin, hamdin, halqin, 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 cennetin, cennetin. İnşallah hepinizi burada bekliyorum. Peygamber Efendimiz de bizi bekliyor. İnşallah hepimiz gideriz. Amelin, amelin. Çok güzel olmuş bak. Amelin, amel demek, yapmak demek, yapılan iş demek. Biz diyoruz ya mesela güzel ameller işleyin, güzel şeyler yapın diye. Güzel amel işlersek hop cennete. Sonrası ne? Keyif. Gelsin çikolata şelaleleri. <clears throat> Evet. Ümmetin, ümmetin, dinin, dinin, suin, suin, malin, malin. Geçiyoruz. Meselin, meselin. Tavşan kardeş ne diyor? Bunu hemen okuyun diyor. Bunu ben okuduktan sonra siz de lütfen tekrar edin. Hasenin, hasenin. Hatta bu sayfayı ben bekleyeyim. Okuduktan bir saniye falan bekleyeyim. Siz de bu sırada okumuş olun. Baştan başlayalım. Meselin, hasenin, halin, ebedin, ecelin, kebirin, kebirin. Bunu iki kere okudum. Belki de hata yaptınız. İkinciye düzeltin diye. Selamin, selamin, meridin, meridin, din. Bu datları çıkarmada çok problem yaşıyoruz. Hepimizle, hepinizle. Evet, şimdi burada bir öğrencim bana sordu. Hocam dedi, siz dedi iyi, güzel, hoş anlatıyorsunuz ama burada bir sıkıntı görüyorum. Dedim ki İlayda nedir bu sıkıntı? Bana dedi ki hocam burada R'de hareke yok ama Y'nin altında hareke var. Ben bunu nasıl okuyacağım? Sonra ben de dedim ki İlayda'cığım burada Y var ve R var. Şimdi biz hareketsiz Y'yi gördük. Y harfi hareketsiz gelirse öncekini uzatıyordu. Ama biz hareketsiz R diye bir şey görmedik.
Ve dedik ki eğer elif, ye, vav ile başka harfler bir arada olur ve bir tane hareke varsa o hareke kimindir? Elif, ye veya vav harfinindir dedik. Sonra İlayda dedi ki hocam dedi Allah sizden razı olsun, beni aydınlattınız. Allah ne muradınız varsa versin dedi. Ben de Allah razı olsun İlayda senden dedim. Ve okumaya devam ettik. Nasılmış bu? Buradaki hareke ra'nınmış. Aslında bunu dinleyen hepiniz biliyorsunuz. Bilmiyorsanız da şimdi öğrenmiş oldunuz. Bana da inşallah bol bol dua ettiniz. Meridin geçtik. Amelin ve iki ötre. Bunu da bir sonraki videoda inşallah beraber anlatırız diyorum. Allah'a emanet olun. Bol bol çalışın. Vaktinizi ayırıp dinlediğiniz için hepinize tekrardan teşekkür ediyorum.